Konuşma. Niye konuşmuyorsun? Artık dilin mi yok çocuğun?
Dilin yok mu?
Konuşma. Konuş artık.
Konuş artık.
Konuş.
Yeter.
Yeter.
Aynı şeyler yaşanıyormuşum gibi bir de aynı rüyaları görüyorum. İş görüşmem var. Kalkmam lazım. Sanki iş görüşmesi de iyi geçecekmiş gibi. Hala konuşmuyorsun. Dilini tutmayı beceremiyorsun be yaratık. İç sesi olmayan adam mı olur ya? Ha? Herkes sesini. Duymadığın hakaret. Yemediğin dayak kalmadı.
Sen bir hiçsin.
Şu an hayatta hiçsin hatta ya.
Bu hayatta yerin bile yok.
Aynaya bakmaya dayanamayacağım. Hazırlandın, işe de hazırsın gitmeye. Pardon, görüşmeye. Bakalım nasıl geçecek. Zamanı geldi. Evet. Ne oluyor? Biraz rüyama çalmaya başladı. Ne oluyor bu radyo? İnanılmaz ya. Harika olmaz. Ne olur ne olmaz. Şu dayılar gibi boş olsam keşke ya. Tek yaptıkları oturup çay içmek, oyun oynamak ve tek amaçları ise karşıdakine hesabı kitlemek ya. Böyle bir hayat mı var ya, ne güzel. Şimdi düşün yaratık. Eğer iş görüşmesinde böyle bir durumun olduğunu söyleyecek misin yoksa bu dilini tutacak mısın? Karar ver bakalım ne olacak. Eğer şimdi böyle bir şey olursa kimse seninle çalışmak istemez. Yani böyle bir durumun olduğunu söylemezsen de elbet ortaya çıkar. Kitap manidar da okuyan şov peşinde. Neyse, bunları düşünmenin sırası değil. Şimdi nasıl bir yaratık olduğunu söyleyecek misin, söylemeyecek misin? Buna karar ver.
Merhabalar.
Buyurun.
İş görüşmesi için gelmiştim.
Buyurun, hoş geldiniz. Oturun.
Hoş bulduk. Evet, benim.
CV'nizi inceledik. Üniversite yazılım mezunusunuz.
Evet.
Ayrıca video editörlüğü yapıyorsunuz.
Evet. Video editörü de yapıyorum. Bu arada oranız kötü kokuyor.
Pardon, ne dediğinizi anlayamadım.
Siz anlamayın diye öyle konuştum zaten.
Nasıl yani?
Önemsiz, siz devam edin. Ben sizi dinliyorum.
Peki öyleyse seçkin bir şirkete sahibiz. Çalışkan insanlarla çalışıyoruz. Tembel insanlara ihtiyacımız yok. Herkesin de bizim gibi olmasını istiyoruz.
Hareketlere bak. Gerçekten kendim açtı bu şirketi.
Buyurun.
Evet, dinliyorum sizi.
Sürekli bir şeyler mırıldanıyorsunuz. Bir sıkıntı mı var?
Bir derdim var artık tut. Sus.
Dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Dalga geçmiyorum. Siz öyle konuşunca aklıma bu şarkı geldi. Kendimi tutamadım. Benim suçum yok.
Amacınız ne o zaman? Sürekli kendi kendinize bir şeyler konuşup ağzınızda bir şeyler geveliyorsunuz. İşe ihtiyacı olan bir kişi gibi davranmıyorsunuz.
Amacım gerçekten işe girmek ama sizin hareketlerinizden dolayı bunaldım, dayanamıyorum.
Bu ne terbiyesizlik? Şirketimizde sizin gibi birisine ihtiyacımız. Çıkar mısınız dışarı lütfen?
Çıkarız. Eyvallah. Sonra.
Ne insanlarla uğraşıyoruz, tövbe tövbe.
Ne olacağını bekliyordun ki? Yine üstten tutamadın şu dilini yine. Hayat hep böyleydi, hep böyle geçecek. Üf, nereden çıktı şimdi bu? Umarım beni görmez.
Oo, ne haber ya? Bayağıdır görüşemiyorduk.
Öyle istedim zaten.
<laughs> Hala aynısın var ya. Hala aynı dobra kişilik. Söyle bakayım, sen kendine hiç çeki düzen vermeyecek misin ha?
Sorunun varmış gibi konuşuyorsun. Sorunun varsa da sizi ilgilendirmez. Hem belki de sizin gibi sahte insanlardan dolayı böyle oldum.
Sen de hiç uğraşılmaz var ya. Selam verdiğime pişman oldum.
Güle güle. Yaptıkları unutuluyormuş gibi bir de gelip selam veriyor yüzsüz. O yaptığın zorbalıklar bir günde unutulmuyor.
Kim o?
Benim. Ben de kimse.
Gir içeri.
Babam evde değil mi?
Yok yok, gir içeri.
Nasılsın anne?
İş görüşmen nasıl geçti sen onu söyle.
Daha yeni geldim, sorduğun şeye bak anne ya. Aa, tek umursadığın bu değil mi? Ben deyim, teşekkürler.
Senin nasıl olduğunu biliyorum zaten. Babam parayı göndermiş mi?
Evet gönderdi. Evet bana hala siz bakıyorsunuz. Evet bir iş görüşmesi de berbat geçti. Evet bir baltaya sap olamadım hala. Bunları duymak istiyorsunuz değil mi? Benim ne kadar başarısız olduğumu görmek istiyorsunuz değil mi? İçinden sürekli keşke seni doğurmasaydım diye geçiriyorsundur. Ben nasıl içimden konuşamıyorsam sen de içini dışarı vuramıyorsun anne. Ama hep beni sevmediğini dışarı vurdun.
Bunu yapamayacağımı biliyorsunuz. Siz de beni tutamayacağını biliyorsunuz. Buna bir çare yok. Sizce ben çok mu mutluyum olduğum kişilikten ya? Her gün olmamayı diliyorum. Her gün olmamayı diliyorum. Yeter ya, her zaman geldiğimde aynı şeyleri duyuyorum. Yeter ya.
Oğlum.
Ulan be, bugün de dünyada bir yer edinemedim.